Evrimciler yapmış, yazmış oldukları evrim kitaplarında evrimin tanımını özellikle değiştirme derdindedirler. Onun için onların dertleri onlara kalsın. Biz burada değiştirilmeyecek. Ne değiştiremezsiniz? Çizimi değiştiremezsiniz. Çizim üzerinden giderek evrimi burada sizinle ele almıştık. Nasıl bir şeydi bu? İşte bu. Evet, bu bunun gerçekten evrim olduğunu nereden ispatlamıştık? Bizatihi Darwin'in çizimi, değil mi? Darwin bin sekiz yüz otuz sekiz yılındaki not defterinde tam da şunu gösteren, resmeden bir çizim yapmış. Günümüzde ise bunlar evrimi gösteriyor. Biz burada size laboratuvarda